Bayraklı'da farklı bölgelere ait yöre dernekleri aşure etkinlikleriyle Muharrem ayını doyasıya yaşadı. Bayraklı Belediye Başkanı Karabağ, Pazar günü ziyaretlerde bulundu. Karabağ'ın ilk durağı Refik Şevket İnce Mahallesi'ndeki Balıkesirliler Derneği oldu. Dernek Başkanı Erkan Uzun tarafından karşılanan ve eşi Bahriye Karabağ ile birlikte derneği ziyaret eden başkan, vatandaşlarla uzun süre sohbet etti. Başkanın ikinci durağı ise Erzurum Dörtler Derneği oldu. Başkan Sadrettin Arda'nın karşıladığı Başkan Karabağ, burada aşure duasının ardından ikram edilen aşureden tattı.
Evet, değerli Dörtler Derneği üyeleri, sevgili misafirler, değerli canlar. Ben biraz önce Nesimi Dede'yi dinlerken Alevi toplumunun önderlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha kafamdan geçirdim. Çünkü her öğretiyi doğru bilen insanın yönlendirmesi lazım.
Başkan Karabağ yine aynı mahallede bulunan Erzurum Savatlar Derneği'ne ziyarette bulundu. Bulunduğu ziyaretlerde şoför ve korumasının da Alevi kökenli olduklarını dile getiren Başkan Karabağ, ben kendimi Alevilere teslim ettim dedi. Başkan Savatlar Derneği'ne olan ziyaretten sonra Soğukkuyu'daki Diyarbakır Erenler Derneği'ne geçti. Dernek Başkanı Fettah Gökalp ve yöneticiler tarafından sıcak şekilde karşılanan Karabağ'ın sonraki rotası ise Yamanlar'daki Konya Beyşehir Şamlar Köyü Yardımlaşma Derneği oldu. Çatısı onarılarak yenilenen derneği bir önceki ziyaretinde verdiği sözü tutarak gelen başkana dernek yönetimi adına Yusuf Karabulut teşekkür etti.
Bizlere yapmış olduğunuz tamam belki eksiklerimiz vardır, belki iş istihdamlarında eksiklerimiz vardır. Önümüzdeki süreçlerde inşallah önümüzdeki süreçlerde bunları da değerlendireceğiz. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz açık olsun. Başkanım.
Başkan da görevi boyunca derneklerle birçok kente gittiğini, kısmet olursa Konya, Beyşehir, Şamlar'a da gitmek istediğini dile getirdi. Ziyaret ettiği derneklerde ikram edilen aşurelerin her birinin birbirinden lezzetli olduğunu dile getiren Karabağ, karar vermek imkansız. Az da olsa ikramlardan alıyoruz. Vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Onlarla birlikte olmak çok güzel diye konuştu. Başkanın bir diğer durağı ise Refik Şevket İnce Mahallesi Muhtarı Hasan Çelik'in memleketi Amasyalılar Derneği oldu. Kısa süre önce Amasya'ya düzenlenen geziye katılarak kenti bir de kendi gözüyle gören Karabağ izlenimlerini paylaştı.